Atar Art'tan herkese merhabalar. Yepyeni ve güzel bir çizimle karşınızdayım. Hızımızı hiç kesmeden hemen çizimimize başlıyoruz. Bugün bir portre resmi çizeceğiz. Herhangi bir referans resim olmadan hayalimizden bir resim çizeceğiz. Önce şöyle bir daire çiziyorum. Bunu ortadan ikiye bölüyorum. Bu dairenin içine e, portremizin göz ve kulağı girecek. Ortadan ikiye böldüm. Daha sonra alttaki yarımın yarısı kadar da çeneyi uzattım. Bu bizim kaşlarımızın başlangıç çizgisi olacak. Bunun hemen altında göz hizamız olacak. Şekli tam ortadan ikiye böldüğümüzde yüzümüzü ortadan ikiye bölmüş oluyoruz. İki göz arasında bir göz kadar mesafe vardır diyoruz. Portre ile ilgili ayrıntılı bilgileri portreyi anlattığım daha önceki videolarımı izleyerek bulabilirsiniz. Saçın başlangıç yerini belirledim. Yüzü toplamda üçe böldüğümde şurası da burnumuzun başlangıç yeri oluyor. Ve şu aralıkta kulakların bulunduğu yer olacak. Biraz daha animasyonvari bir çizim yapacağım bugün.
Evet, şimdi biraz daha genel hatlara yöneleceğim. Saçı böyle yana ayrılmış olsun. Dediğim gibi şu an herhangi bir benzetme kaygım da yok. Kafadan çiziyorum. Bu şekilde biraz daha rahatım. Yani oranları ve bilgileri bildikten sonra e, aklınızdan çizebilirsiniz resimleri. Tabii bunun için çokça referans resme bakarak da çizim yapmanız gerekiyor. Şimdi resmin genel hatları bittikten sonra biraz daha ayrıntıya girebilirim. İlk aşamada H B kalemimle çizdim. Şimdi üç B kalemimi aldım ve daha çok böyle kontürlemem gereken yerleri bununla çiziyorum.
Belki de daha da çok koyularla koyu açık dengesini yakalayabilirsiniz. Çizdiğiniz resimde hep koyular, hep açıklar olduğunda resim size istenilen etkiyi vermeyebilir. O yüzden hem koyuları hem açıkları kullanarak koyu açık dengesini ayarlayabilirsiniz. Koyu açık dengesini ayarladığınızda resminiz de istediğiniz etkiyi size verecektir. Gözlerde biraz daha zoom yaparak çalışalım istiyorsanız. Gözdeki ışıkları, hareleri unutmayın. Tamamen boyamayın. Bir sürü çizgi vardır gözün içinde de. Bunları yaptığınızda daha gerçekçi bir göz elde edebilirsiniz. Ve üst kısımda göz kapağının göze verdiği bir gölge vardır. Küçük ayrıntılarda uçlu kalem de kullanabilirsiniz. Kirpikler gözün iç kısmından dışarı doğru çıkacak. Şaşırmış ve korkmuş bir ifade yakalamaya çalışıyorum.
Açık renkli gözlerde bu göz içindeki çizgiler daha çok belli olurken koyu renkli gözlerde daha az belli olur bu çizgiler. Alt kirpikler daha kısa ve daha seyrektir. Üst kirpikler daha uzun ve daha sıktır. Ben böyle yeri geldiğinde ufak ufak hatırlatıyorum. Ama portre için ayrıntılı bilgileri daha önceki videolarımdan bulabilirsiniz. Kaşlarda tüylerin çıkış yönünü takip ederseniz daha güzel çizebilirsiniz. Yüzdeki ifadeye göre kaşın şekli değişebilir. Ufak ufak gölgelendirmeleri de yapıyorum. Işığın geldiği yönün tersi yönünde de gölgeler oluşur yüzde. Şu anda bir beş B aldım ve daha koyu bu saç diplerindeki koyu yerleri yapacağım. Bakın koyuları yaptığınızda resim nasıl da ortaya çıkıyor. O yüzden çizimde bu açık koyu dengesi önemli. Alttaki yerleri çizip üstteki yerlere geçtiğinizde elinizin altına bir el altı kağıdı alabilirsiniz. Bu şekilde çiziminiz de kirlenmemiş ve çizimler dağılmamış olur.
Bugünkü çizimimiz bu kadardı arkadaşlar. Sizler de benim gibi resim yapmayı seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip like atmayı unutmayın lütfen. Sanatla kalın, hoşça kalın.